Evet, balarısı fıtratça ve vazifece öyle bir mucize-i kudrettir ki koca Sure-i Nahl onun ismiyle tesmiye edilmiş. Çünkü o küçücük bal makinesinin zerrecik başında. Çünkü o küçücük bal makinesinin zerrecik başında. Onun ehemmiyetli vazifesinin mükemmel programını yazmak. Mesela şu ifadeler bile şimdi yapay zeka üzerine çalışılıyor değil mi? İnsanlık teknoloji mesela. Yani adam işte kutuyu yerden alıp masaya <laughs> koyuyor, robot. Bilmem ne yapıyor. Yani onu vazife yaptırmak için kaç sayfa belki program yazıyorlar değil mi mesela yani? Onu şey ettiriyorlar. O kadar program kendi kendine yazılır. O robotun beynine yerleşir mi? Onu programı yazan, yerleştiren, ona göre o mekanik kısmını ayarlayan değil mi? Ne kadar mühendisler var vesaireler. Yani o küçük bal makinesinin kafasında müthiş bir program var. Bütün hareketleri. Mesela balcılıkla uğraşanlar mesela kitap yazıyorlar arının hareketlerini anlatmak için. Yolunu, yönünü bulması, gidip o bal bahçelerini bulması, o çiçek bahçelerini bulması, geri kovana gelmesi, o peteği yapması, peteğe şekil vermesi, aralarındaki içtimaiyat vesaire, yani kitaplara sığmıyor. Hepsinin programı arının başında var. Kim yazmış? Birisi yazmış olması lazım. O küçücük bal makinesinin, zaten şu tabir bile kendi başına harika. Bal makinesi. Bir de makine otomatikli onu yapan ustasını gösterir. Bu bal makinesi. Şu anda Japonlar, Amerikalılar vesaireler, hani isim vermeyek de dünyada ne kadar böyle harika mühendis vesaire varsa bal makinesi yapabilir mi? Yapamaz. Yapın buyurun, bal makinesi yapın. İstediğiniz kadar mühendis, istediğiniz kadar teknik şey yapamazlar yani. Cenab-ı Hak o makineyi onun içine yerleştirmiş. Değil mi? Nihayetsiz bir mucize var. O küçücük bal makinesinin zerrecik başında onun ehemmiyetli vazifesinin mükemmel programını yazmak. Ve küçücük karnında zaten mesela ilen ve va rabbüke ilen nahl. Yani araya vahyettik derken bu programı işaret ediyor yani. Ancak vahiy ile o ona bildiriliyor ne yapacağı yani. O küçücük karnında taamların en tatlısını koymak ve pişirmek. Küçücük karnında taamların en tatlısını koymak ve pişirmek. Toplayalım o çiçeklerdeki o şekerli kısımları toplayalım. Bundan bal yap. Pişir, bal yap. Mümkün mü? Değil. Ama Cenab-ı Hak arının karnını o şekilde yaratmış. Küçücük karnında taamların en tatlısını koymak ve pişirmek.
ve süngücüğünde zihayat azaları tahrip etmek ve öldürmek hasiyetinde bulunan zehiri o uzuvcuna ve cismine zarar vermeden yerleştirmek. Bazı insanlara söylüyorlar. Arı sokuyor, diyorlar iki hakkın kaldı. <laughs> Bir daha sokuyor, bir hakkın kaldı. Bir daha sokuyor, geçmiş olsun diyorlar yani. Bak koskoca adam yere deviriyor. Aynı zehir. Ama kendisine zarar vermiyor. Ve o bala karışmıyor. Hiçbirimiz endişe ediyoruz mu bal yerken? Acaba karıştı mı diye. Süngücüğünde zihayat azaları tahrip etmek ve öldürmek hasiyetinde bulunan zehiri o uzuvcuna ve cismine zarar vermeden yerleştirmek. Bu da ayrı bir dikkat sanat istiyor. Nihayet dikkat ve ilim ile ve gayet hikmet ve irade ile ve tam bir intizam ve müvazene ile olduğundan şuursuz, intizamsız, mizansız olan tabiat ve tesadüf gibi şeyler elbette müdahale edemezler. Mesela bir fiilin veya bir esere neler lazım? Onu anlamanın, idrak etmenin en kolay yolu buyur yap. Yapmaya başla bakalım. Ne gerekiyor anlarsın yani. Mesela bir şeyin ne kadar zor olduğunu, ne kadar böyle neler gerektirdiğini, onu kimlerin yapabileceğini anlamanın en güzel yolu buyur, yapmaya başla bakalım. O zaman anlarsın. Mesela adam diyor ki bu ağaç tesadüfen olabilir. Buyur o zaman şu evi yapmaya başla bakalım mesela tesadüfen oluyor mu? En basit misali. Böyle bir bal yapmaya kalk bakalım oluyor mu yani tesadüfen? Ne gerekiyor? Nihayet dikkat ve ilim ile. Bak dikkat olacak, ilim olacak. Yani o ona nasıl çevriliyor? İlim ile ve gayet hikmet ve irade ile ve tam bir intizam ve müvazene ile olduğundan şuursuz, intizamsız, mizansız olan tabiat ve tesadüf gibi şeyler elbette müdahale edemezler. Bak Risale'deki ispat metodu çok güzeldi. Sanat ortaya koyuyor. Bu sanat için ne gerekiyor? Onu ortaya koyuyor. Sen iddia ettiğin şeylerin ne olduğunu, ne özellikleri olduğunu, bunlar bunu yapacak özelliklere sahip mi? Değil. O zaman bunlar yapamaz. Bitti. Matematik problemi çözer gibi yani. Şimdi tabiat tesadüf dediğimiz şeydir. Şuursuz, intizamsız, mizansız olan tabiat ve tesadüf gibi şeyler elbette müdahale edemezler ve karışamazlar. İşte bu üç cihetle mucizeli. Üç cihet dediği neydi? Küçük kafasında onun mükemmel vazifesinin programını yazmak, küçük karnında taamların en tatlısını koymak ve pişirmek, süngücüğünde de zihayat azaları tahrip edip ve öldürmek hadisesinde bulunan zehiri o uzuvcuna ve cismine zarar vermeden yerleştirmek. Bu üç cihetle mucizeli bu sanat-ı ilahiyenin ve bu fiil-i Rabbaniyenin Bütün zemin yüzünde. Şimdi bir tane arayı gösterdi ya. Artık ıtlak ihata demişti ya. Bu fiil-i Rabbaniye'nin bütün zemin yüzünde. Bütün yeryüzünü düşün. Hadsiz arılarda. Aynı hikmetle, aynı dikkatle, aynı mizanda, aynı anda. Benim en çok dikkatimi çeken aynı anda olması. Normalde insanlar sırayla yapar. Bütün arılar aynı anda yaratılıyor. Aynı anda. Aynı tarzda. Aynı tarzda olması da yine bir elden çıktığını gösteriyor. Zuhuru ve ihatası bedahetle vahdeti ispat eder. Yani tek bir zatın eseri olduğunu, tek bir yaratıcının yaratmasıyla olduğunu ispat eder.